Yani oturup hani iş arıyorum deyip sadece Indeed'den başlamak değil iş bulmak. Biraz zamanla beklentilerini zamana yayarlarsa çok mutlu olacaklarına inanıyorum.
Buraya geldiğiniz zaman kiminle görüşeceğinizi aslında şu andan itibaren biliyorsunuz.
Dediğim gibi herkesin kendi tecrübesi. Bir de yani her şeyi böyle biraz ağırdan alırlarsa burada memnuniyetsiz kalacaklarını zannetmiyorum. Beklentilerini karşılar mı? Bence karşılar. İrlanda çok güzel bir yer. Geçim açısından da öyle. Sadece birazcık beklentilerinizi zamana yaymaları lazım. Evet, çok iyi bir iş bulabilirsiniz ama zamanla. Evet, çok iyi bir ev bulabilirsiniz ama zamanla. Geldiği gibi kimse, yani bugün başka şehirden başka şehire git, orada bile düzenini kuramazsın ki koca ülke değiştiriyorsun kültürle birlikte, mümkün değil. Yani biraz zamanla beklentilerini zamana yayarlarsa çok mutlu olacaklarına inanıyorum. Evet, çok iyi iş bulurlar ama geliştirmeleri lazım kendilerini dil açısından. Sertifika programları var, kendilerine ekleyebilirler. O yüzden herkesin kendi tecrübesi farklı. Kimsenin, ben tavsiye ediyorum, kimsenin tecrübesini baz almasınlar. O bulamadı, ben de bulamam, o buldu, ben de bulurum diye değil. Herkes kendi elinden geldiğince yaparsa ben inanıyorum ki herkesin tecrübesi güzel biter burada.
Evet ya, bir de iyi odaklanmakta fayda var.
Evet.
Yani çözüleceğini bilmesi gerekiyor. İlk gün geldim. Evet, konaklamalar farklı olabiliyor. İşler biraz daha zor oluyor. Zorlanacağız zaten, dediğiniz gibi farklı bir şehir değiştirsek bile adaptasyonla ilgili problemler yaşıyoruz. Ama buraya geldiğinizde illaki bir şeyler yoluna giriyor. Yani belki 3 ay sonra, belki 4 ay sonra istediğiniz işleri de yakalıyorsunuz, istediğiniz eve de geçiyorsunuz.
Kesinlikle.
O yüzden birazcık akışta kalmak ve iyi düşünmek, motive devam etmek gerekli bence. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.